Herkese merhabalar. Bayram öncesi özellikle Avrupa'daki son gelişmeleri biraz daha özetleyip toparlamak istedim sizinle. Çünkü birkaç gün birlikte olamayacağız. Öncelikle bugün çok önemli çünkü Alman lideri Friedrich Merz ilk kez Donald Trump'ın e, karşısına çıkacak Beyaz Saray'da. Bu da çok önemli bir haber çünkü sonuçta Almanya bu toplantıya odaklanmış vaziyette. Meşhur sarı koltuklara bu sefer Alman <laughs> Başbakanı oturacak ve bu sefer fırça yiyecek mi yemeyecek mi bir hep birlikte tanıklık edeceğiz. Zira her Avrupa lideri Meloni kadar şanslı olmayabilir. Merz önceden sarf ettiği sözlere bakarsak çok uyumlu bir görüşme olmayacak gibi. Şubat ayında Merz Trump hükümeti için bu hükümetin Avrupa'nın kaderiyle pek ilgilenmediğini ve umursamadığı çok açıktır demişti. Ancak bu ziyaret Amerika'dan ziyade Almanya için çok çok önemli. Çünkü e, Almanya giderek zor duruma girdi. Merz göreve başladığı birinci ayı tam dolmadan ilk kez Alman tarihinde bir başbakanı hemen e, Washington'ı ziyaret ediyor. Bu da durumun ne kadar acil olduğunu gösteriyor esasında Almanya açısından. Öncelikle Merz, Rusya'nın müzakere masasına tekrar Amerika'nın aracılığıyla oturmasını istiyor. Dolayısıyla kendisi tek başına artık bunu yapamayacağı aşikar. Yoksa Rusya'ya karşı Ukrayna üzerinden İngiltere ile birlikte yaptıkları iki saldırı tam bir propaganda fiyaskosuna dönüşecek. Bu da zaten düşüşte olan popülaritesini daha da olumsuz etkileyeceği gözüküyor zaten. Yani Almanya atıp tutuyor ama görüyorsunuz Amerika olmadan da bir işi bitiremeyecek şu an Rusya ile. Amerika olmadan Avrupa'nın Rusya ile müzakere etmeleri artık neredeyse imkansız hale gelmiş durumda. Bu aynı şey İngiltere için de geçerli olacaktır. Bir başka gündemse Amerika'nın Avrupa'ya uyguladığı yaptırımları da atlatmak ve en azından kısmi olarak Almanya'nın muaf tutulmasını istiyor. Nasıl güçlü ekonomi ama Amerika'dan olmadan olmuyor değil mi? Ancak toplantının gidişatı biraz Merz'in Trump'a karşı duygularını kontrol edebilmesine biraz bağlı olacak. Çünkü iki lider birbirinden çok hoşnut olmadığı biliyoruz. Zira Trump'la da Merz, Merz'e özellikle A F D'nin hükümet dışı kalması ve Alman İçişleri Bakanlığı tarafından A F D'yi radikal sağ ve güvenlik sorunu olarak e, tanımlaması Trump'ın gündeminde olacak. Bu da Merz'i rahatsız edecek bir e, konudur. Merz'in dış politikası şu ana kadar seçim vaatlerine oldukça uzak olduğunu belirtecek zaten Trump. Aynı zamanda Ukrayna'ya vaat ettiği desteği de yerine getirmediği için ve en önemlisi İsrail'e e, karşı tutumun da e, Merz'in değiştiğini Trump muhakkak gündeme getirecek. Çünkü Gazze üzerinden artık Merz daha fazla eleştirisel yaklaşıyor İsrail'e. Bu da e, Trump'ı oldukça rahatsız ediyor.
Şimdi bir konu daha var. Alman basını bu görüşmeyi oldukça önem veriyor. Zira görüşmenin başarısı Avrupa Birliği'nin de kaderini elinde tutuyor. Çünkü Avrupa Birliği demek Almanya demek, force demek, para demek. Şimdi bunları başaramazlarsa Merz gittikçe zor duruma daha fazla düşecek. Basın Merz, Trump için özel hediyeler de götüreceğini açıkladı. Ama bir yandan da dalga geçerek ama bunlar özel uçak değil diye belirtti e, Alman basın. Yani bu dalga geçme sonucunda bakalım kimin hediyeleri daha fazla iş bitirecektir. Aynı zamanda Trump ve Merz'in bir ortak noktası var. O da ikisi de e, ortak olarak Angela Merkel'den nefret ediyor. Dolayısıyla eğer toplantı iyi gitmezse Merz belki Angela Merkel kartını e, ortaya koyar ve biraz yumuşar toplantı. Ama bakalım e, Merz Meloni kadar şanslı olabilecek mi? E, olmayacak mı? Ya da Zelenski'nin pozisyonu mu düşecek bu meşhur sarı koltuklarda? Bir bakalım. Şimdi bir Avrupa Birliği'ne bir bakalım isterseniz. Avrupa Birliği Göç Komisyonu dün Avrupa'da, Avrupa'da sığınan ve geçici koruma altında olan Ukrayna'nın mülteciler için üçüncü kez bulundukları Avrupa ülkelerinde sığınma sürelerini Mart iki bin yirmi yedi yılına kadar uzattı. Şu an Avrupa'da dört milyon iki yüz altmış bin Ukraynalı mülteci bulunuyor. Yani bu da görüyorsunuz, yani ülkeyi ne kadar alt üst ettiler. Şimdi esas bomba bir habere gelelim. Avrupa Birliği Komisyonu pandemi döneminde üye ülkelerin ekonomileri batmaması için halkın sosyal ihtiyaçları da e, karşılanması için toplanan paranın üç yüz otuz beş milyar eurosunu Avrupa Birliği'nin bu Safe Europe, Rearm Europe projesine aktarmak istiyor. Nasıl? Şimdi komisyon uygun gördüğü savunma sanayindeki şirketlere de aktarmak istiyor bu parayı. Yani pandemi döneminde tüm üye ülkelerden toplanan altı yüz elli milyar euro bütçe şu an tekrar halka değil Avrupa'nın savunma sanayisine aktarılmak istiyor. Bu teklif yirmi yedi üye ülke arasında tartışmaya <laughs> başladı. Çünkü e, kendi iç politikalarında da dengeleri olumsuz etkileyeceği için üye ülkeler buna sıcak bakmıyor. Şimdi akıl almaz bir e, savaş çığırtkanlığı artık e, Avrupa Birliği'nde böyle bir e, mantığını e, şey, gitmesine de neden oldu. Şimdi bir de NATO'ya bir bakalım. yirmi dört yirmi beş Haziran tarihlerinde Hollanda'nın Lahey kentinde yapılacak olan e, NATO toplantısı var. Ve e, bütün üye ülkeler de e, tabii ki katılacak bu toplantıya. Ancak e, şöyle bir teklif var. Ukrayna'ya yapılan e, yardımlar artık NATO'nun savunma bütçesi olarak sayılması isteniyor e, bazı ülkeler tarafından. Böylelikle yapılan ödemeler üye ülkelerin NATO'ya yapılmaları gereken ödemelerden düşmesini de istiyorlar.
Bu kabul edilecek mi? Valla bilemiyorum açıkçası ama eğer kabul edilirse şöyle bir durum da ortaya çıkacak. Ukrayna sanki NATO'nun beşinci maddesine göre korunmuştur anlamına da gelebilir. Yani e, saldırı bizzat NATO'ya yapılmış gibi de yorumlanabilir. Ancak Amerika'nın da NATO için talep ettiği bütçeyi elde edemeyeceği için belki kabul görmeyebilir açıkçası bu. Şimdi İsveç'e bir bakalım isterseniz. İsveç önümüzdeki günlerde bir nokta otuz sekiz milyar euro Ukrayna'nın savunma kapasitesini arttırmak için ayırdığını açıkladı. Ya dehşet paralar dönüyor ortada <laughs> yani gerçekten. Ayrılan bütçe Ukrayna'nın hava savunma sistemini güçlendirmek, uzun menzilli insansız hava araçlarında e, kabiliyetlerini arttırmak ve mühimmat e, ikmali içinde zırhlı e, kara araçlarına destek için kullanılacakmış. Şimdi gördünüz mü neden Avrupa ısrarla Ukrayna Savaşı'nı bitirmek istemiyor? Çünkü bir cepten veriyor, diğer cebe de aktarıyor. Bu arada da Ukraynalılar, Ruslar ceset torbalarıyla birbirleriyle takas ediliyor. Ama onlar ekonomilerini canlı, diri tutuyor, işsizliği de düşük tutuyorlar. Yani inanılmaz bir e, olay var e, ortada. O yüzden Atatürk'ün çok değerli sözleri savaş zorunlu olmadıkça bir cinayettir. Bugün bile ne kadar geçerli olduğunu ve haklı olduğunu da görebiliyoruz. Yine İsveç'ten e, ama bu sefer gerçekten çok ilginç ve e, tuhaf bir haber paylaşmak istiyorum sizinle. Ben bunu oku, okuduğumda inanamadım. Yani bu kadar mı olabilir bu insanlar diye. İsveç ülkesine aldığı yabancılardan dolayı olağanüstü suç içerikli güvenlik sorunları yaşıyor. Özellikle de Suriyeli, Afgan ve Somaliler arasında çeteleşme neredeyse kontrol edilemez düzeye gelmiş durumda. İsveç, Estonya ile bu pazartesi günü hapishane anlaşması gerçekleştirdi. Ben de ilk kez duydum açıkçası. iki bin yirmi üç yılında İsveç mahkemeleri yaklaşık çete suçlarından dolayı yargılanan insanlarda toplamda iki yüz bin ay ceza verdi. Bu da iki bin yirmi iki yılına göre yüzde yirmi beş daha yüksek olduğunu yayınlandı haberlerde. İsveç hükümeti ülkenin hapishanelerinin kapasiteleri son derece artık yetersiz olduğunu ve mahkumlar cezalarını çekmeleri için artık yurt dışındaki hapishaneleri kiralamak istiyor. Şimdi İsveç Başbakanı Ulf Kristersson, mahkumların İsveç hapishanelerde ceza sürelerini geçirdikleri takdirde maliyet on bir bin beş yüz euro tutarken Estonya'da cezalarını çekmeleri sekiz bin beş yüz euro olacağını e, açıkladı ve bu ekonomiye daha e, az bir yük olacağını söyledi. Şimdi bu yeni bir uygulama değil. Norveç iki bin on beş yılından beri özellikle yabancı mahkumlar için Hollanda hapishanelerini kiralıyor. Çünkü Hollanda'da suç oranları düşük. Dolayısıyla tam kapasite çalışmıyor ce-, cezaevleri. Danimarka iki bin yirmi bir yılında Kosova ile üç yüz mahkum için, bakın üç yüz mahkum için yıllık on beş milyon euroluk hapishane kiralama anlaşması yaptı.
Yani gerçekten Avrupa'daki gelişmeleri takip ettikçe bize yıllarca akıl veren Avrupalıların bazen pek akıllı olmadığını çok net olarak görüyorum. Sonuçta yabancıları ülkenize almasaydınız yurt dışında hapishane kiralamak zorunda kalmayacaktınız. <laughs> Neyse, e, bizimkilere de fikir vermiş olmayalım açıkçası. Yani biliyorsunuz Avrupa'daki bazı gelişmeleri çok yakından takip etmeyi pek severler. Neyse, Güney Kıbrıs'a gelmeden önce Fransa ve İspanya'daki gelişmeleri de kısaca size aktarmak istiyorum. Onlar da çünkü e, ilginç haberler. Dün Fransa Mahkemesi Marine Le Pen için yerel meclisteki koltuğunu düşürdü. Ulusal Meclis'teki koltuğu e, devam ediyor. Böylelikle Le Pen'e getirilen siyasi yasak Fransa'nın siyasi dengelerini daha da sağa doğru kayacağını gösteriyor şimdiden. Yani bir sonraki seçimlerde Le Pen'in partisi gerçekten iktidar olma şansı çok çok yüksek. Şimdi İspanya Başbakanı Pedro Sanchez yine bir skandalla karşı karşıya. Uzun bir süre kendisine çok yakın olan çevresi, başta kendi kardeşi olmak üzere yolsuzluk suçlamaları ve davalarla uğraşıyor. Onu İspanya ile ilgili yaptığım programda da anlatmıştım size. Dün Sanchez'e yakın eski bir üst düzey siyasetçi, yolsuzluk dosyaları üzerine çalışan yargı komisyonu üzerinden yargı mensupları hakkında organize ettikleri itibar suikastını anlatan bir konuşma basına sızdırıldı. Muhalefet bu konuyla ilgili son derece sert tepki verdi ve mecliste bir soruşturma açılmasını istedi. İspanya'da da pek durum e, pek parlak görünmüyor açıkçası. O yüzden e, size söylemiştim, Sanchez'in Türkiye ziyareti ve Gazze ile e, ilgilenmesi esasında sadece bir insani mesele değil. Daha fazla kendisini iç politikada kurtarma hamlesidir. Buradan da görebiliyoruz zaten. Evet, son olarak da Güney Kıbrıs'ı biraz aktarmak istiyorum size. Çünkü Güney Kıbrıs'ta da çok ilginç bir e, gelişme var. Güney Kıbrıs iki bin yirmi sekiz yılında yapılacak olan Cumhurbaşkanı seçimleri öncesi seçme ve seçilme yaşını on sekizden on yediye indirdi. Uygulama bir Haziran iki bin yirmi yedi yılında yürürlüğe girecek ve şu an on altı yaşında olan yaklaşık doksan iki bin kişi bir sonraki seçimlerde seçme ve seçilme hakkına sahip olacak. Yasa ilk olarak iki bin yirmi altı yılında parlamento seçimleri için tasarlanmıştı. Nasıl? Uyanıklar değil mi? Ancak muhalefetin itirazları sonucunda yasa ötelendi ve iki bin yirmi sekiz Cumhurbaşkanı seçimi için geçerli olacak. <laughs> Bizde de A K P <laughs> en düşük oyları gençlerden aldığı için yarın A K P de seçme ve seçilme yaşını kırka çıkartırsa hiç şaşırmayın yani. Özet olarak Avrupa'daki kısa kısa haberleri size aktarmak istedim. Şimdiden herkesin bayramını kutlar, ailenizle huzurlu, sağlıklı ve neşe içinde nice bayramlar diliyorum. Bir iki gün sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.